Herkese merhaba arkadaşlar. Demir Tan TV'ye hoş geldiniz. Bugün
Otobüsleri açacağız.
otobüs serisinin açılışını yapacağız şimdi. Demir o kadar heyecanlı ki durmuyor.
Demir çok heyecanlı.
Tamam, açıyoruz hemen.
Dur bekle be.
Hemen açıyoruz.
Anne sen açabilirsin.
Evet. Yaşasın.
Sarı. Oh.
Demir o kadar heyecanlı ki.
Sarı. Mavi.
Çok mu güzel Demir?
Mavi. Yeşil. Yeşil. Kırmızı, kırmızı. Anne Noel gününe uygun renkler de var bak.
Oy.
O kadar ablam.
Evet, bitmiş mi Demir? Ver bakalım.
Hadi oynayalım mı Demir? Çuf çuf.
Ay ne kadar güzelmiş bunlar Demirtan. Evet, çok güzel anneciğim.
Ben de bunu alalım. Tamam anne.
Harika görünüyorlar.
Ya da ben şunu alayım.
Arkası nasıl görünüyor?
Şimdi ben şu renkleri alayım. Oh.
Demirtan. Bu otobüsler ne kadar güzelmiş. Biz bunlarla nerelere gideriz anneciğim? Beni nerelere götüreceksin bunlarla? Getir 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 getir. <gasps> Harika görünüyorlar Demir. Hepsini istiyoruz. Hepsini getir getir getir. Taneme vermek yok.
Anne bir şey diyeyim mi? Ben marketçi olayım.
Hı.
Demir benden arabaları alsın, olur mu?
Olur. Hadi bakalım.
Tamam. Ama
Markette mi satılıyor arabalar?
evet.
Emin misin?
Açır anne.
Öncelikle bu otobüs. Otobüs markette satılmaz. Oyuncak deseydin anlayacaktım. Biz gerçek otobüs sürüyoruz şimdi.
Tamam. Oyuncak, oyuncak, oyuncak. Oyuncak bunlar anne.
Tanemcim, ama söylediğin için yazar kasa gerekiyor. Geç onları. Evet. Sür bakalım. Yarış yapalım. Getir getir.
Annişko ben kırmızıyı alıyorum. Demir maviyi alıyor. Bunları çekelim.
Al, hepsi senin anneciğim. Evet. Woo, Demir. Ne kadar güzel oyuncakların.
Arkadaşlar kaplıyor. Oo.
Çok mu heyecanlısın sen ya? Kudurdu kudurdu. Kudurdu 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 kudurdu. Demir. Yüzümüze bile bakmıyor ya. Hı. Bu bir sarı otobüs. Uuu, Demir üst, hadi yan yana dizelim hadi hepsini. Üst üste mi koysak? Hadi gel, dur bir dakika. Üst üste koyalım bakalım duracak mı? Demir.
Anne 2'den sonra yıkılıyor.
Ah! Devrildi.
2-2 yapacağız.
Ne kadar da düzenli diziyor. Ablası lütfen oğlumun oyuncakları oynamayınız. Demir, bir tanesinde bir yanlışlık var sanki. Bak bu ters duruyor.
Evet.
Bir dakika bırak tanemcim, kendi düzeltsin.
Bak böyle Demir.
Hadi getir bakalım Demir. Sırayla dizelim yeşiller. Ay neredeymiş yeşiller? Evet, onu da getir oğlum. Hadi koy bakalım buraya. Hadi itekleyelim şimdi. Başlasın yarış. 1, 2, 3. Woo! Ben yendim, ben yendim, ben yendim. Ben yendim, ben yendim, ben yendim. Aa, ben yendim, ben yendim, ben yendim. Yakaladım seni. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Getir bakalım Demir. Hadi baştan. Hadi şimdi 3 tanesini yarıştıralım. Her renkten bir tane olsun. Gel buraya. Demirtan, Demirtan, Demir, Demir, Demirtan. Demirtan. Gel anneciğim. Bak buraya dizdim. Hadi. 1, 2, 3. Ben yendim, ben yendim, ben yendim. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Hepsini getirelim buraya. Bir tanesi düşmüş mü anneciğim? Gel yanıma. Gel, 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 gel. Demirtan. Al, hepsi senin olsun. Oo, hadi kalk bakalım. Neredeymiş bu çocuk? 1, 2, 3. Ay! Babaya doğru atalım. Gel. Gel. Dış sese doğru gitsin. Demirtan bak buraya. Bak geliyor. Huu, ah! Uçtu. Ah. Tamam, hepsi senin olsun. Ellemedim. Ellemedim. Bir daha. Bravo. Bravo sana. Hadi. 1, 2, 3. Güm. Evet, aferin. Hı. Köpek ne yapıyordu Demirtan? Uuu mu yapıyorsun buna? Efekt veriyor. 3. 1, 2, 3. Tamam, getir getir babası. Ne yapıyor çom çom? Hop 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 hop. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Ay! Gel Demir, yanıma gel. Yanıma gel anneciğim. Buraya gel Demirtan. Buraya gel, burada yap. Hadi gel. Seni bekliyorum. Nereye gitmiş arabalar? Arabalar nereye gitmiş Demirtan? Ay! İki tane araba uçtu. Ve uçtu geldi yanıma. Gel bakalım aşkım. Evet, hadi bakalım. Bu taraftan gel.
Ne yapıyor şimdi bu salak? Gel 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 gel. Gel ikimiz oynayalım bunları. Düdüt. Düdüt, Demirtan'ın otobüsü burada. Ankara yolcusu kalmasın. Ne yapıyorsun sen? Nereye çıkıyorsun? Gel. Tut elimi. Ay ay yakaladım seni. Yakaladım yakaladım yakaladım. Yakaladım yakaladım yakaladım. Ah. Aa. Baba nerede? Bak bakalım babaya bir. Bir el salla bakalım. Aa. Tamam dur vereceğim. Bekle sen. İn hadi kendini al. Ay. İn hadi kendin al anneciğim. Ay düştü düştü düştü. Ay Demirtan düştü düştü. Tamam dur bekle vereceğim. Hadi in hepsini al. İn anneciğim. Aferin sana. Bravo. Hepsini getirmeni istiyorum. Hadi bekliyorum seni. Bop, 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 bop. Getir bakalım. Mavi ile yeşili de getir Demir.